Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Yeni bir arkadaşımız düştü yanımıza. Kenan gel yanıma. Kenan niye buraya geldi? Ormanda kesim işleri yapıyor. Kenan 45 yaşında, eşi Hanife 46 yaşında. Buradasın, İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Niye geldin sen buraya?
Niye geldim? Eşimle tartışmıştık.
Ne?
Evden gitti. Ablama gidiyorum diye gitti.
Ne yüzünden tartıştınız?
Telefon yüzünden uçak moduna almıştı telefonu. Eve geldiğim zaman da dedim uçak moduna niye alıyorsun telefonu? Ben dışarı çıktığım zaman da uçak modundan çıkartıyor telefonu.
Ha, ben.
Ben eve gelince uçak moduna almıştı. Ben de dedim
Kuşkulu bir durum var ortada. Mı?
tartıştık.
O ne dedi?
Ya hiçbir şey demiyor.
Hayır, savunma olarak mesela sen geldin evine dedin ki sen niye ben eve geldiğim zaman telefonu uçak moduna alıyorsun? Çünkü bunu sen de yapsan enteresan bir durum. Benim kocam da yapsa sen niye eve geldiğinde uçak moduna alıyorsun derim. Ne oluyor be? Telefonlar bak karıştırılmamalı ama göz önünde de olmalı. Ya niye saklıyorsun abi?
Yani işte biz de hiç savunmadı.
Karın ne dedi? Kendini savundu.
Tartıştık.
Ha.
Ondan sonra ben de ablama gidiyorum dedi.
10 yıllık evlisiniz. Bir çocuğunuz var 9 yaşında, Allah bağışlasın.
Evet. Ha.
Ablasına mı gitti?
Ablama gidiyorum dedi. Karakola gitti. Gitmiş. İfade vermeye.
Aa, bir şey yaptın mı kadına?
Hayır.
Doğru söyle.
<laughs> Yapmadım.
E niye karakola gitti bu sen şiddet?
Yani işte artık oradan şiddet de yok. Sadece ağız tartışması oldu.
Ha, ağız dalaşı oldu.
Evet.
Niye yaptın, niye yapmadın? O da aldı çocuğunu gitti.
Aynı. Aynen.
Ama niye karakola gitsin bu kadın? Ne yaptı? Sen bir şey yaptın. Bak bu kadın bağlanır söyler. Sen önceden söyle de.
Sıkıntı yok. Şimdi önceden söyleme derken bir ay öncesi zaten tartışmıştık.
Ha, bir ay öncesinde bir şiddet oldu ama sonra olmadı.
Hayır.
Ya.
Şiddet oldu. Ondan sonra da uzaklaşma yedim.
Ha bak. Dökül, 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 dökül.
Dökülmek değil yani sonucu bu.
Yok yok, sen bir şey yapmışsın kadına. Karakola niye gideyim ayol?
Tamam ama
Küstüysem sana, bacıma gittiysem sana küstüm de gittim demektir.
şimdi o bağırışmada karakola gittiğinde mesela hiç şikayetçi olmamıştı. Ne oldu? Ben uzaklaştırma yedim evden bir ay. Olay bitmişti.
Ha, sen bayağı vukuatlısın.
<laughs> Vukuatlıyım mı?
Senin vukuatların var. Karım aşırı telefon bağımlısı diyorsun. Telefon yüzünden hep tartışmalar. 18 gün olmuş evden ayrılalı.
Evet.
Hanife Hanım, telefon hep meşgulmüş senin. Sürekli çalışıyorum ve ona ulaşamıyorum. Eve geldiğimde ise telefonu uçak moduna alıyor. Telefonu neden uçak moduna aldın diye sorunca tartışma çıktığını iddia ediyor Kenan. Belki bağlanmak istersin, cevap hakkın var. Bir şekilde biz sana ulaşacağız. Ne olduğunu konuşacağız.
Sen az değilsin sen.
<laughs>
<laughs> Ben anladım seni. Bakışından anladım. Gülme Kenan. Bakalım Hanife ne diyecek, tamam mı?
Sıkıntı yok.
Bekleyelim. Seslen, seslen. Karıcığım. Ya da ne dersin?
Ya tamam, ben eşimi seviyorum. Evine dönmesini bekliyorum.
Tamam.
Ne bir şekilde olursa olsun bu işlerin sonucu olmayacak. Birbirimize ölene kadar bağlı kalacağız. Bir de çocuğumun şeysi var oralarda. Çocuğum da oralarda kepaze olmayacak. Okuluna gidemiyor. Ben eşimi istiyorum.
Ya. Söyle ama şu kameraya de ki nasıl seslenirsin? Karım mı diyorsun, aşkım ne diyorsun mesela evde?
Canım, canım eve gelmeni istiyorum.
Hanife mi diyorsun? Hı.
Çocuğumuzun hatırı içinde olsa eve gelmeni istiyorum. Çocuğumuzu hiçbir zaman için üzmeyelim. Her zaman içinde seviyorum seni. <laughs>
Her zaman içinde. <laughs>
Yani ne diyeyim ben ona?
Ah çok tatlı ya. Tamam Kenan otur bakalım. Senin de yüzün ortaya çıkacak. <laughs> Elbet ki çıkacak Kenan. Bakalım güler yüzlü bir adamsın. Böyle adamların karılarını hayatı zindan etmesini anlamıyorum arkadaş. Derdiniz ne ya? Niye üzüyorsun kadın ondan sonra buralara geliyorsun?
Üzmedim ki ben.
Üzmesen niye gitsin? Hangi kadın mutlu yuvasını, huzurlu yuvasını, çoluğunun çocuğunun düzenini bozsun ister ya?
Ya işte.
Hangi kadın ister? Şimdi bak çocuğum okula gidemiyor diyorsun. Kadın almış çocuğunu gitmiş ablasının yanına. Senin yüzünden. Uzaklaştırma da almışsın senin yüzünden. Madem bir ay önce böyle bir şey oldu aranızda, uzaklaştırma aldın. Bir ay sonra niye aynı hatayı yapıyorsun bir adam? Değil mi?
Ya hatamız.
Derler insana. Neyse bakacağız Kenan. İyi de bir adama benziyorsun çünkü. Kötü enerji almadım senden.
<laughs>
Sen acaba milletin dolduruşuna gelip kadının üstüne mi gittin?
Yok, hiç öyle şeyim olmadı.
<laughs> Peki konuşacağız. Şimdi 4.5G ile Kayahan'ın kuzeni Tuğba'ya bağlanıyoruz. Bakalım Tuğba bugün hangi iddialarda bulunacak ya da Kayahan'ın burada böyle boynu bükük kalmasına sessiz kalmayıp Aslı'yı tanımak için bir şans verecek mi? Bugün ne olacak? Her şey değişebilir de. Tuğba'cığım merhaba.
Günaydın Seda Hanım, iyi yayınlar.
Günaydın. Sağ ol hayatım, eksik olma. Kayahan ve Aslı buradalar. Dün annesi de bağlandı. Ben her şey güzel olur diye beklerken çok daha da karıştı ortalık. Annesi Aslı'nın lehine çok güzel sözler söyledi. Evladını koruyan sözler söyledi. Aslı o anda çok duygusal anlar yaşadı burada. Belki de bunca yıl sonra annesiyle konuşması da onu cezbetti. Ayrıca hem bunca yıl sonra olması hem de annesinin koruyucu olarak telefona bağlanmış olması Aslı'ya duygusal anlar yaşattı. Siz etkilendiniz mi bundan hiç Tuğba?
Seda Hanımcığım hiçbir şekilde etkilenmedim. 7 yıldır madem öyle niye görüşmüyorlarmış? Buraya çıktı. Nerelerde çalıştığını bilmiyor mu? Biliyorlar, gayet iyi biliyorlar. Pavyonda çalışıyor.
Şöyle yapsa,
Yani biz Kayahan'a bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü Kayahan'ı iyice avucunun içine almış. Bizi dinlemiyor. Bir kendine baksın. Her tarafını yaptırmış bir kere. Her tarafı estetik.
söylüyor zaten bunu.
Bizim ona ne gücümüz yeter, ne durumumuz yeter. Hiçbir şeyimiz yetmez. Bir de Kayahan'a ben bir şey söyleyeceğim. Kayahan beni iyi dinle. Sen 4 aydır görüşmüyordun ya Aslı'yla. Senin sevgilin vardı burada.
Ne?
Evet, sevgilisi vardı Aslı.
Öyle bir şey yok.
Sana yalan söylüyor oraya çıkıp.
Öyle bir şey yok ya.
Ne diyor ya kuzeni?
Yeni şeyler türetiyorlar.
Kayahan öyle bir şey yok deyip durma.
Ne diyor, ne diyor kuzeni?
Sen bizim gördüklerimizi göremiyorsun.
Aşkım öyle bir şey yok ya. Sırf ayırmak için. Sırf bizi ayırmak için yine yalanı.
Var var, ayırmak için söylesek bambaşka şeyler söyleriz. Ayırmak için söylemiyoruz.
Sen beni burada bekle dedin, gittin orada başkasıyla mı
Bağlanmış annesi 7 yıldır
Öyle bir şey yok
beraber oldun?
görmemiş, şimdi bağlanmış bir sürü laflar söylüyor.
ya. Yalan
Biz
Annesi mi?
konuşuyorsun.
hep senin arkandayız.
Yalan konuşuyorsun.
Evet annesi 7 yıldır madem niye görüşmüyormuş Seda Hanım?
Ne dedi?
Bakın ben üniversiteyi kazanıp İstanbul'a geldim. Ailem farklı bir şehirde yaşıyor. Ben tek başına yaşamaya başladım. Ev içerisindeki huzursuzluktan dolayı. Yani ailem beni 7 yıldır terk etti de buraya çıktım da öyle akılları başına geldi değil. Öncelikle bu konuyu anlayın da ben şu an orada zaten değilim. Yani Kayahan'ın orada bir sevgilisi vardı ne demek? Bunu önce bir açıklamak ister misin? Benim sinirden elim ayağım titriyor çünkü.
Hayatım seninle benim aşkımızı bozmak için yalan konuşuyor.
Ben açıklamasını yapayım, birebir tanıyorum kızı. Gayet de güzel, bize de uygundu.
Gayet de güzel.
Ama döndü bu bizden kaçar gibi senin yanına geldi. Aslıcığım dinlemesini öğrenir misin? Bale yapıyorum diyorsun, sen bale falan yapmıyorsun. Bildiğin gazino dansı o.
Ben bütün dansları yapabiliyorum da.
Kıyafetlerinle birlikte vallahi bu gazino dansı, başka hiçbir şey değil.
Bir saniye, bir saniye. Devamlı farklı konulara geçiyorsunuz. Siz şu bahsettiğiniz sevgili olayını bana önce açıklayın. Kayahan da açıklasın. Yoksa ben burada...
Öyle bir şey yok ki ya.
Siz Kayahan'a söyleyin, Kayahan açıklasın.
Öyle bir şey yok deyip duruyorsun. Çok güzeldi de şöyleydi böyleydi.
Yok deyip dur.
Hani nerede bu kadın?
Ya bizi ayırmak için söylüyor.
4 aydır orada kız arkadaşın vardı. Ben buraya çıkınca mı ben aklına geldim de yanıma geldim.
Yalan konuşuyor hayatım, öyle bir şey yok.
Çok güzel bir kızdı diyor. Bak estetiksiz de muhtemelen. Çok masraflı da değildi herhalde. Size güzel geldiğine göre.
Yani inanıyorsun buna.
Öyle miydi Tuğba? Duyuyor musun bizi?
İnanıyorsun buna yani.
Sen
Evet.
Seda Hanım, 4
Heh.
bir açıklama yapmak zorundasın şu an.
aydır niye hiçbir şekilde bir kere aramadı? Sevgilisi olmasa arardı. Buraya çıktığı için aklına geldi, bizden kaçar gibi oraya geldi.
Aramadı değil biz.
Biz Aslı'yı istemiyoruz. Aslı'nın kendi ailesi elinde avucunda tutamamış. Biz nasıl tutacağız? Hele bu Kayahan'ı hayatta tutamaz bunun elinde avucunda.
Nasıl tutamam ya?
Elde avuçta tutmalık bir durum yok. Öncelikle bunu algılamanız gerekiyor. Zaten beni kimse
Her zaman arkasındayım ben ölene kadar.
Var var, sosyal medyada bile sildiremedin hala.
elde avuçta tutamaz. Evet ben başına buyruk biriyim. Evet kendim için yaşıyorum. Kendi yaşadığım hayatı elimde tutacak bir adam arıyorum. Ama eğer ki bu adam gittiyse 4 ay başkasıyla bir birliktelik yaşayıp da ben buradayım diye benim yanıma çıktıysa ne öyle bir şey yok deyip duruyorsun.
Hayatım öyle bir şey yok ya sen. Öyle bir şey yok diyorum sana ya. Yok.
Ne anlatıyor o zaman?
Yalan konuşuyor.
Tuğba Hanım ne anlatıyor? Yalan konuşuyor deyip geçiyorsun.
Bizi ayırmak için yalan konuşuyor ya.
Ona söyleyeceksin o zaman. Ne anlatıyorsun sen diyeceksin. Beni burada sanki geçiştirmeye çalışıyor musun gibi hissediyorum ben.
Neyini anlatacağım ya? Boş konuşuyor.
Aslı, sen pavyon olayını nasıl kabul etmiyorsan o da sevgili olayını kabul etmiyor çocuk.
Yalan dolan.
Yani devamlı bizi ayırmak için ortaya böyle şeyler mi atacaklar Seda Hanım? Biz huzursuzluk
Konuş.
O zaman inanma.
yaşamaktan sıkıldık. Ya inanma da yani aklıma ister istemez giriyor kardeşim. 4 aydır sen benim telefonlarımı açamamışsın orada. E ben ister istemez düşünürüm. Güvensizlik olabilir. Ben kusura bakmayın babama dahi güvenmiyorum sana burada kalkıp. Kuzenim böyle bir şey söylüyorsa vardır bir arkasında bir
Ne oldu Ayşe? Ne oldu Ayşe?
Aslı ben...
şey demek ki.
Bir dakika Tuğba. Ha.
Zaten Kayahan'ın buraya geldiğinden beri izlemimim, yani Kayahan'ın duruşu bunu birazcık destekliyor. Ben olabilir diye düşünüyorum. Vardır.
Ha.
Hayatımda hiç kimse olmadı.
Şükran.
Ben Kayahan'ın buraya geldiğinde de aynı şekilde geçen gün söylemiştim ablasına. Hani eski arkadaşı mı var veya başka bir gelin adayı mı diye.
Ha.
Ben öyle düşünüyorum Kayahan'cığım.
Ya abla siz de mi abla ya?
Olduğunu düşünüyorum.
Siz de mi abla?
Neden ama biliyor musun?
Biraz savunun beni ya.
Aslı'yı bence hiç savunmuyorsun.
Ne yapsın savunsun da? Ne yapsın mesela çocuk? Ablasıyla, kuzenine, annesine, aileye yani dalsın mı çocuk? Ne yapsın?
Şimdi uzun zamandan beri birlikteyiz dedi ya Aslı burada. Yani koruma amaçlı. Tamam, bir yanda annen, bir ailen, bir yanda da sevdiği bir kadın var yanında.
Ya zaten ailemi silemem. Ailem çünkü. Tamam hataları olabilir ama
Silme de zaten.
Zaten
silmem, asla silmem.
Kimse ailesini silmesin.
Ama Aslı'yı da bir kenara atamam yani.
Aslı'yı bir kenara atamam da üçüncü bir kadın var, onu da ortamıza mı atacaksın?
Üçüncü bir kadın nerede? Yalan konuşuyor.
Öyle diyor.
İlişkimizi bozuyorlar. Şu anda seninle tartışmamızı istiyorlar, anladın mı?
Bilmiyorum şu an.
Sen de inanıyorsun.
Başardılar o zaman. Nasıl inanmayayım ya? Sen benim telefonlarımı annem yüzünden açamıyorum diyordun. Belki de elini tuttuğun başka bir kadın vardı. O yüzden açamıyordun. Ya beni buna kim inandırabilir? Kim kanıtlayabilir? Bunun da kanıtını getirin o zaman. Sen kanıtlayabilecek misin? Bana sadık olduğuna, sadık kaldığına dair orada. Kanıtla bunu bana. Nasıl kanıtlayacaksın?
Tuğba, evet seni dinliyoruz.
Bak ne kadar güzel söylüyor Seda Hanım. 4 ay, 4 ay, 4 gün değil, bir hafta değil, bir ay değil, 4 ay. Kocaman 4 ay.
Biz niye kavga ettirmek için bunu söyleyelim? Biz neyse doğrusunu söylüyoruz. Biz size niye yalan söyleyelim?
Siz nasıl tanıştınız bu bahsi geçen kişiyle, oradaki kız arkadaşıyla?
Yok ki öyle birisi yok, öyle
Ya öyle bir şey
Getir.
birisi yok ki.
ayrıca olmuş olsa bile orada olurdu. Şimdi bence bunu konuşmayın.
Aynen abla bak görüyor musun bu abla? Seda ablam beni savundu.
Anladın mı? Hayır. Orada olurdu. Adam gelmiş burada senin elini tutuyor.
80 milyonun önündeyim ya.
Senin yanında. Bence bunu konuşun. Önünüze bakın. Neler yapabileceğin.
Zorla tutuyor onu Seda Hanım.
Efe.
Zorla tutuyor.
Zorla tutuyorum seni burada.
Ne dedin Demet?
Ben inanmıyorum Kayahan'ın bir sevgilisi olduğuna. Çünkü sevmeseydi burada olmazdı bir. İkincisi Aslı'cığım zaten istedikleri buydu. Sizi kavga ettirip ayırmak. Kayahan'ın ablası sana hani saçına başına makyajına laf etmiyor ya. Kendisi orada kırmızı kırmızı saçlarını boyamış, kırmızı rujlar. Ev hanımı olduğu halde böyle yapıyorsa sen çalışan bir insansın ya mesela. Herkes ev hanımları da bakımlı olacak, çalışanlar da bakımlı olacak. Yani bu konuda sana şöyle söyleyeyim, bir çok fazla bir şey söylememeleri gerekiyor aslında. Sen içinden geldiği gibi, başta da söylediğin gibi ailenle sorunların olduğu için, şimdi sen kendini sevdiğin için dansa kendini vermişsin.
Evet.
Bence çok güzel bir şey. O yüzden herkes seni bu şekilde kabul etsin. Kayahan'ı da seviyorsan zamanla her şey düzelir bence.
Ya İnşallah. Çok teşekkürler.
Ama dün Aslı'nın annesi o çocukluğundan beri bale yapan, dans eden bir kız dedi. Tuğba diyor ki, biraz önce söyledi. Dedi ki o bale mi dedi o? Onun dans şekline de takmışlar biraz, hani farklı dans ediyor gibi. Tuğba.
Bale yapmanın ne demek olduğunu biliyoruz.
Ay ne kadar kültürlüsünüz. Çok teşekkürler. Siz izlediğiniz görüntülerden mi etkilendiniz?
Evet, çok kültürlü.
Hani el ele tutuşup
Seninle kültür yarışı yapmayacağım. Biraz saygılı davran. Seviyeni bil.
siz de dinlemeyi bilmiyorsunuz ki bana dinlemeyi öğreteceğinizi söylüyorsunuz. Bence siz bizim görüntülerimizi izlediniz.
Ben sizi çok iyi dinliyorum.
Ben dans ederken bakın dinlemiyorsunuz.
Cevap, Kayahan'dan daha cevap alamıyorsun. Sosyal medyalarını sildiremedi. Sana sözü geçmiyor.
Ben sizin için kendimi değiştirmeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Burada ben bir gün iki gün kapalı giyinirim. Ama bu ben olmam. Şu anda benim. Bakın ben böyle bir kadınım. Beni kabul edersiniz, etmezsiniz.
Değiştiremezsen bizim ailemize de giremezsin hiçbir şekilde.
Ben buyum. Ben renkli bir kadınım. Ben uçuk kaçık, renkli bir kızım, kadınım. Benim ruhum renkli. Benim kalbim tertemiz.
Evet, rengarenksin. Çalıştığın yerlerden belli.
Evet. Bakın çalıştığınız yer, artık bu konuyu kapatın. Ben balede yapıyorum, oryantalde yapıyorum, romanda oynuyorum, salon dansları da yapıyorum. Bunların hiç Sizin nitelendirdiğiniz şey apayrı. Ben pavyonun önünden dahi geçmedim. Alakası yok. Bu konuyu artık kapatmanız lazım. Benim ailemin zoruna gidiyor. Benim teyzemin, annemin. Benim de var akrabalarım. Ben görüşmesem dahi. Ben bunları yaşatmak istemiyorum. Beni tanıyan insanlara. Ben onlarla görüşmesem de. Siz de bunu yapamazsınız. Bu bana saygısızlık. Bakın benim üzüntüden sesim artık kısıldı. Size seslenmekten. Ya ben sevdiğim adamla kavga etmek, tartışmak, üzülmek istemiyorum. Bizi bu duruma, bu pozisyona sokmayın. Anlamaya çalışın. Şimdi siz benim aklıma bir kurt düşürdünüz. Ben çok takıntılı birisiyim. Bütün gün düşüncem 4 ayın her günü, her 24 saat orada ne yaptı, başkasıyla mı görüştü diye. Çünkü ben de çok kıskancım onun kıskançlığı gibi. Yani başkasının elini tuttuğu düşüncesi dahi bile beni deli edebiliyor.
Duydun mu Tuğba?
Duydum Seda Hanım, kurt düşürmedim. Ben gerçekleri söylüyorum. Yani söyleyecek başka bir şey de bilemiyorum. Yani biz istemiyoruz, kesinlikle istemiyoruz. Bize göre birisi değil. İstemiyoruz.
Ya ben istiyorum.
Neyini zorluyor orada?
Ben istediğim için buradayım.
Bak Kayahan konuşamıyor bile yanında.
Ben istiyorum ben. Ben istediğim için buradayım.
Sus Kayahan, sen bir şey istemiyorsun.
Neyi susayım ben ya?
Sen ne istediğini bilmiyorsun.
Şimdi de sen mi susacaksın?
Neyi susacağım ben ya? Yeter ya.
Sen ne istediğini bilmiyorsun.
Söyle ne istediğini istersen. Şimdi de seni susturmaya çalışıyor.
Ne istediğini bilsen orada olmazdın.